Kağızman ilçesi özellikle meyvecilikle dikkat çeker. Kendine has olan uzun elmasıyla meşhur olan ilçede Keçivan Kalesi ile Köroğlu Kalesi görülmeye değer yapılardandır. Ayrıca ilçedeki Camuşlu Kaya resimleri de önemli tarihi miraslardandır.
Çarşamba, çarşamba.
Kara Çarşambadır aslında.
Çarşamba karasını.
Şimdi Kara Çarşamba bugün, yani bugün itibariyle Kara Çarşambadır. Şimdi buna bir de Kara Cingloz diyorlar.
E, Mart'ın ilk çarşambası, yani eski hesap.
Çarşambanın gecesi, ilk çarşambasında. Eski hesap. O kara cıngıl işte denizden çıkır gelir. Aynı ona diyorlar ki yani böyle bir balık misalı diyeyim ama balık değil. İşte o denizden çıktığı zaman gelir, çırpındığı zaman dünya yeriyle sallanıyor. Yani bir bizim kara çarşamba değil, dünyanın, elemin, herkesin.
Atın atın atın. Çok güzel.
O kara cingilozun günü var.
Zaten
O gün için çarşamba günü bacaları kapatır ki o kara o cingilo çıktığı kimin onun günü daha çırpınsın içerilere tökülmesin. Yani içeri tökülürse malımıza, davarımıza, çocuğumuza bir zarar tokunmasın diye bacalar tutuyor o tutağını. Şimdi de yani çarşambanın gecesi biz gideriz başkalarının bacalarından taş toplarak yani yağımızın içine atar çok olsun diye.
Eskiden atalarımız, dedelerimiz çıkarlardı bacada belə cızı çəkerlerdi. Yani kismenin ne bir taşını ne toprağını o günü bacasına atmazlardı. Komşular kismeye bir şey vermezlerdi. Yani verdikleri zaman da xeyir bereket yani gidiyor.
Nenem yaptı işte, bizim hanım dolandı ya. O hanımın işte o nenemin dolandığı, o çocukların taşları toplaması, ona emir geldi. Ona toplayın bizim bacı atın, yağ çok olsun. O otları yaktık ya, otları yakmamız için o kara cingloz yani denizden çıkıp bir çırpınmasıyla bütün dünya mikrop sararmış. Yani mikroplu olmuş. O, biz o otu yakmamızın sebebi de o mikrobu kırsın.
Topla atarım. Getir. Onları topla getir.
Külünde sepirik yani her taraf yani söndü gitti o mikrop bizden uzaklaştı.
E, mesela süpürgeyle içeriden haydi e, eciş cücüş dışarı, xeyir bereket içeri, eciş cücüş dışarı, xeyir bereket içeri gelsin diye bir program varmış yani. Daha hala dünyada öyle devam ediyor yani.
Gel yanıma nerede?
Ecik cücük dışarı, hayır bereket içeri. Acık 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 cücük dışarı, hayır bereket içeri. Ecik cücük dışarı, hayır.
Hayır bereket içeri diyen de o zaman da yani gücü çıkardır dışarı, o ecik cücük ne varsa onları çıkardır. Ondan sonra hayır bereketi içeri alır kendi, kendi tarafına.
Ecik cücük dışarı, hayır bereket içeri, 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 ecik cücük dışarı, ecik cücük dışarı, hayır bereket içeri, ecik cücük dışarı, hayır bereket içeri, ecik cücük dışarı, hayır bereket içeri, ecik cücük dışarı, hayır bereket içeri.
Gece küçücük çıkarttıktan sonra e, gelirik artık kapılar kilitlendi diye o katıranı vuruyoruz. O oklar da yani şeytanın okudur. Daha buraya şeytan giremez.
Ha, buraya vur. Ha, buraya. Aha.
Buraya.
Buraya vur.
Yani oklar o şeytanın okuymuş. Biz böyle başına deleriz. Kalınları böyle atar buradan aşağı yukarı yüz yüz elli metre gider oralara düşer. Yani o ok şeytan oku yani. Gider birisine değer yani şeytan işidir. Ya birinin gözüne değer ya birinin malına değer, çocuğuna değer. Onu, onun için şeytan oku diyorlar ona. Ama onun için de biz kapıya koyuyoruz ki yani daha şeytan bizim içerimize gelip bir, bir şey yapmasın.
Ondan sonra yapacağımız işler bir sürü işimiz var. Yani böyle
Sağ.
böyle
Ezbillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim sufya desen, demesen şeytan senden beraber yer. Diyersen şeytan kaçtı gitti da esme, besmele çekti sen oraya daha şeytan gelip senden yemek yemeye bir iktidarı yoktur. Bunun da yani geleneği, görevi odur.
Başımda sevda verek, hazarda çalkan araz. Araza vurdum teşti, araz bulandı geçti. Muhammed emim kızı, benim de vaktim geçti. Gelin, gelin. Gelin buraya.
Dur, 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 dur. Beyaz yengem nasıl yapıyor diyordu. Aynısını başıma bağladı.
Nasıl ettin bunu?
Bunların daha çok talebi var.
O belli olmaz.
Belki bir dula mula denk gelirse ne alır?
Bu mesela Kasım'da koç katırık. Kasım'dan sonra yüz gün sayırsın. Koç katımından yüz gün sonra da davarın yüzü dolar. Çobanlar, yani koyunu güden çobanlar toplanırlar. Davarın yüzü dolan, dolduğu zaman ev be ev davar sahiplerinden.
Köy, köy, ev be ev dolanırlar. Her eve giderler yani.
Davar sahiplerinden hediyelerini alırlar. İkiye şikiye gelin.
Davar yüz elli günde doğar. Yüzünde davarın yüzünde dolanırdık. Yağımızı, peynirimizi, eğlencemizi böyle kız, gelin olurdu. Davulla, zurnayla. Bütün köyü dolanırdık. Davarın yüzünden sonra elli gün kaldı davarın doğumuna.
Şikiye şikiye gelin.
Hiç sağ bulamıyorsun baban rahmet senin eşi.
Davarın yüzü geldi, dolandı yüzü geldi. Çobanın kucağında bir bayaz kuzu geldi. Davarın yüzünü dolanırız. Ne var ne yok evde toplayın alın gelin. Ulan alın gelin onu buraya.
Yüzüncü gün bulununca da gençler olarak toplanıyoruz. Büyüklerimizden kadı oluyor. Biz de gençlerden işte birkaç arkadaşımız kız oluyor. Kadının kızı oluyor. Birkaç arkada gençler de işte bunların peşlerine dolanıyor. Kızlara askıntılık yapıyor bir eğlence olarak.
Kızlara çelme çakıyoruz işte bazen yakalıyoruz, kaçırıyoruz, kolundan tutup kaçırıyoruz. Kaçırdığımız gibi öbür kızlar da peşimize koşuyorlar bizi de yakalaması veya kızı götürmemiz için. Kadı peşimize koşuyor, tutup getiriyoruz mesela.
Ulan sen utanmıyor musun sen bizim bu sabilere o yaşından başından laf atarsın?
Onlar bana göz edirler. Hara baxın.
Bu bir parça sabidir ulan sen bak yaşağın başağın bak.
Hara bax.
Yüz, yüz doksan dokuz lira on iki kuruş cezam var. Yok. Kadı benim adım.
Benimki de kız.
Ben de kadın kızı Şükriye.
Ben ka kadı, kadıyım, bu kızım Fikriye, bu da Şükriye. Bir de bizim yardımcılarımız var.
Korumalarımız.
Korumalarımız. Bu kızların korumaları var. Bir de işte o şey bize verilen o unu, burgulu, yarmayı toplayanlar.
Yiyeceği topluyorlar.
Ha. Toplayanlarımız bir adamımız var.
E kızların senin elə cilvəli, elə cilvəli sənin kızların.
Davarın yüzü geldi. Dolandı güzü geldi. Çobanın kucağında bir beyaz kuzu geldi.
Şükriye gel, Şükriye gel.
Şimdi biz e, babamızın peşine dolanırız hani unu yağı toplama için, paramızı almak için. Bu gençler de geldiği zaman bizi kaçırmaya kalkar. Kaçırmaya kalktığı zaman kaçırdı kaçırdı. Kaçıramaz zaman ufaktan biz bir iş veririz kaçırmaları için. Ha kaçırdık, onu da amacımız hediyemizi almak. Yani bizi görsün tutak da paramızı alak diye.
Şükriye yakalayın. Şükriye bundan sonra gel. Montunu giy ki şey yemeyesin. Montu giy. Al dur montunu giyin. Yok batırma. Batırma, montunu giysin.
Alın gelin o kızı kaçıranı buraya.
Ulan sen ne utanmaz adamsın. Sen bu iki üçtür kızlara ilişirsin. Ben sana ceza veririm, sen yine durmuyorsun.
Ne cezam varsa ona razıyım. Yalnız bir şartım var.
Nedir şartın?
Hacı dayı, senin bu ufak kızan talibim ama kendi de hiç yerinde durmuyor.
Yok, o ufak da hele o sebi.
Sebi görünür, sen elə gelir. Bak görüyorsun gözünün ucunda oynaşır. Kısa boylu, kısa boylu çok haşır neşirdi böyle.
He.
Çok da iyi iğneyi saplıyordu yani.
Ben beni burada batırdı. İki sefer mesela buraya batırdı. Kan geldi.
Yok mu kimse? O tarafta da yok. Güven amcaya geçen, Güven amcaya. Güven amcaya da.
İlla ki hepimizin dedeleri, ataları, dedeleri zaman zaman dönem dönem çoban olmuştur. E, bu da her hanenin başından geçtiği için herkes bunu severek çok mutlu bir gün olarak bir bayram neticesinde, ulusal olmasa da bir köy halkı içerisinde bir bayram neticesinde kutlamaktadır.
Kimisi yağ toplardı, kimisi burgul toplardı, erik toplarlardı, elma toplarlardı, ceviz toplarlardı. Toplu bir yerde otururlardı, yemeklerini yaparlardı. O zamana göre bakkallarımız vardı. Bazen yağı getirip satarlardı bakkala.
İğneleri yedikten sonra, iğneleri yedikten sonra yemeği beklemek hakkımız artık.
Toplanıyoruz, gidiyoruz. O yemeği de yemek artık hakkımız.
<laughs> Yani iğneleri ve yedik biz.
Valla davarın üzerinde olan Allah paramızdan razı olsun.
Bizim babalarımızın nasıl biz bu geleneklere, törelere katılıyorsak, hoşlarına gidiyorsa illa ki bizim de hoşumuza, bizden sonrakilerin bu töreleri devam ettirmesi hoşumuza gider. İnşallah o da olur diyoruz.
Çift gezer iki bacı kağızman bağlarında, kağızman bağlarında durnam ne hoş ötüyor.
Bu devam edecek. Bu eski geleneğimiz.
Kağızman bağlarında büyük
Eskiyi çok hatırlıyoruz. Çok çok hatırlıyoruz eskiyi. Dedelerden, babalardan değil asırlar geçmiş, onlardan kalma bir şeydi. Bunu biz hele de yürütmeye devam edeceğiz yani. Bunu da asla terk edemez.
Kağızman bağlarında turna bir kuş ötüyor evlerin sıcağında.